Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde size TCRT5000 kızılötesi sensörünü tanıtacağım. Şöyle şu anda devremiz takılı. TCRT5000 sensörümüz bu arkadaşlar. Elimde gördüğünüz sensör. Dikkat ederseniz bu sensörün bir tarafı oval şu şekilde, bir tarafı ise dümdüz. Oval olan tarafa göre biz ne yapacağız? Tabii ki bağlantılarımızı sağlayacağız. Ayrıca dikkat ederseniz bir tanesi kızılötesi, biraz daha böyle parlak, biraz daha diğeri daha koyu. Bu ışığı yayıyor. Bu ise gelen ışığı alıyor ve buna göre bir değer üretiyor. Biz de bu değerleri kullanarak ne yapıyoruz? Arduino'nun çeşitli işlemler yapmasını sağlayabiliyoruz. Şu anda elimde takılı olmayan bir sensör görüyorsunuz arkadaşlar. 4 tane bacağı var. Şöyle. Burada takılı olanı görüyorsunuz. Kamerada gördüğünüz gibi şurada bir parlama vardır. Normalde çıplak gözle bu parlama kesinlikle görülemiyor. Ancak kamera çekimlerinde bu parlama görülebiliyor. Şu anda videoda da görülüyordu. Ama çıplak gözle bu ışığı siz ne yapamazsınız? Göremezsiniz. Çünkü bu kızılötesi ışıktır. Kızılötesi olduğu için insan gözü bu ışığı görmüyor arkadaşlar. Evet, bunun bağlantısını biz breadboard'umuz üzerinde gerçekleştirdik. Çok fazla kablo yığını oluşmasın diye direkt buradaki gördüğünüz güç bağlantılarını da kullanarak işlemimizi gerçekleştirdik. Burada şu oval olan kısma göre anlatıyorum arkadaşlar. Bu taraftaki bacaklarımız GND'ye takılıyor arkadaşlar. Biz tabii ki buradan GND kablolarımızı aldık. 5 volt bağlantımızı da aldık bu gördüğünüz güç şeritlerine. Şu anda bu tarafta duran bacaklarımız, yani şöyle tuttuğumuz zaman size şu iki bacağımız GND'ye takılı arkadaşlar. Şu ikisi de 5 volta takılı, fakat takarken ne yapmıyoruz? Tabii ki direkt takmıyoruz. Bunlar da sonuçta birer tane LED arkadaşlar. 220 ohmluk burada direnç kullanıyoruz. Aslında 110 da kullanılabiliyor. 220 veya 330 da kullanabilirsiniz. Buradaki direncin de mutlaka arkadaşlar 4.7 kilo ohm veya 10 kilo ohm olması gerekiyor. Aksi takdirde istediğimiz sonuçları alamayız. Şu anda ben 10K'lık bir direnç taktım. Buraya ise şu anda 220 ohmluk bir tane direnç taktım. Ve bunun etkisini görebilmek için ise ne yaptık? Burada bir tane ledimiz var arkadaşlar. Ledimizin bağlantısını sağladık. Ne yapacağız? Çok zaman kaybetmeden bu sensörün nasıl kodlandığını ve nasıl çalıştığını bilgisayar üstünden size göstermeye çalışalım. Evet arkadaşlar, bilgisayarımıza geldik. Gördüğünüz gibi devre şemamızı bu şekilde kurmuştuk. Buradaki bacaklarımız GND'ye bağlanıyordu. Buradakiler ise gördüğünüz gibi 5 voltta geliyor. Buradaki 10K'lık bir direnç, buradaki de 220 ohmluk bir direnç. Ne yapabilirsiniz? 100 ohm, 220 veya 330 ohmluk dirençler kullanabilirsiniz burada. Eğer elinizde hangisi varsa Onu kullanabilirsiniz. Sinyal bacağımızı da şöyle gördüğünüz gibi 10 kilo ohmluk kullandığımız bacağı burada gördüğünüz gibi analog 0 pinle taktık. Bir tane de bunun etkisini görebilmek için kodlamada bir LED taktık. Bu LED'in bir bacağını ne yaptık? Dijital pinlerden 2'ye taktık. Şunu da belirtelim arkadaşlar. Dirençlerinizi isterseniz 5 volta takabilirsiniz. İsterseniz de bu GND bölgesine de takabiliyorsunuz. Bu size bağlı. İsterseniz GND'ye alın dirençlerinizi. İsterseniz de 5 volta alabiliyorsunuz. Data sheet'ine baktığımız zaman arkadaşlar bu sensör 0,2 milim ile 15 milim aralığında ölçüm gerçekleştirebiliyor. Yani tepki verebiliyor. Bu 15 milim ne oluyor? 1,5 santim oluyor maksimum. Demek ki minimumda 0,2 milim. Yani en az 0,2, en fazla 15 milim olması gerekiyor. Bunun ölçüm yapabileceği aralık budur. Peki bu sensör nerelerde kullanılıyor? Sumolarda, mini sumolarda, çizgi izleyenlerde ve çeşitli araç projelerinde ve cisim algılamak için ne yapılıyor? Bu sensörler kullanılıyor. Tercih edilmelerinin bir nedeni de arkadaşlar kızılötesi sensörlerin oldukça hızlı olması. Temel neden bu oluyor arkadaşlar. Biz de ilerleyen günlerde yine kanalımızda bu sensörle ilgili güzel projeler gerçekleştireceğiz. Ayrıca şunu da belirtmiş olalım. Bu sensörün fiyatı oldukça az arkadaşlar. 70 kuruşa tanesini satın alabiliyorsunuz. Yani bedavadan az bir şey pahalı arkadaşlar. Sadece fiyatı 70 kuruş. Bunu da sizlere dipnot olarak belirtmiş olalım. Ve zaman kaybetmeden hemen Arduino'da örnek bir tane proje gerçekleştirelim. Arduino IDE'miz açıldı. Hemen buradan arkadaşlar değişkenimizi oluşturalım. Buna IR sensör diyebiliriz. Bu da analog sıfırdaydı. İsterseniz bir de LED belirtelim. Define LED diyoruz. LED'imiz de dijital pinlerden 2'deydi. Hemen setup bölümünde pin modlarımızı tanımlayalım. Bu sensör bir giriş pini olduğu için ve analoğa takılı olduğu için Arduino'larda analog pinler varsayılan olarak giriş kabul edildiği için analog için biz burada ekstra input yani giriş birimi olduğunu belirtmemize gerek yok. Sadece ne yapacağız? LED için belirteceğiz. O da output'ta. Evet, hemen loop bölümüne geliyoruz ve burada İsterseniz hemen değeri okumaya başlayalım. Burada yerel bir değişken oluşturuyoruz. Ir değer diyelim buna da arkadaşlar. Bunu da şuna eşitleyeceğiz. Analog read komutuyla analog pinimizi okuyacağız. Hangi pindi? Ir sensördü. Şu anda değerimizi okuduk ve ne yapacağız? Bu değere göre bir işlem gerçekleştirmemiz gerekiyor. Tabii ki bizim bu değerleri de aynı zamanda okuyabilmemiz lazım. Yani kaç olarak ölçüyor bunu bilmemiz lazım. Buna da aslında konstrat deniyor. Renge göre de değişkenlik gösterebiliyor bunun değeri. Bunu da öncelikle hemen buradan setup bölümünden serial begin komutuyla seri ekranımızı da başlatalım ve değeri ekrandan izleyelim. Bu da serial print komutuyla ne yapacağız? Ir değeri okuyacağız ekrandan. Tabii ki bu çok hızlı gerçekleşecek. O yüzden bir delay komutu ekleyelim. Ve buna da 500 milisaniye diyelim. Bunu da aynı zamanda alt alta yazması için ln komutunu ekleyelim. Hatta şöyle de geliştirelim. Sensörümüzün değeri olarak da bir yazı yazmasını sağlayalım. Buraya da tabii bu kodu artık kaldırmam lazım. Şöyle tırnak içerisinde sensör değer diyor. Değer diyelim buna arkadaşlar. Şöyle oluşturduk. Şimdi öncelikle bu değeri ne yapalım? Ekranımızdan okuyalım seri ekrandan. Daha sonra ise buna göre işlem yaptıralım. Evet, nanom seçili, portumu seçiyorum. Yükleyeceğiz. Öncelikle kaydetmem gerekiyor. TCRT 5000 diye geçiyor. Bu ismi verelim ve kaydımızı gerçekleştirelim. Aynı zamanda da Arduino Nano'muza yükleyelim. Evet, kod yüklendi. Hemen seri ekranı başlatıyoruz. Seri ekranda şu anda 1012 değerini okuyor arkadaşlar. Şöyle parmağımı yaklaştırmaya başladığım zaman dikkat edin. Bu değer düşüyor. Parmağımı çektiğimde tekrar yükseliyor. Parmağımı yaklaştırdığımda bu değer düşüyor. Biz de ne yapacağız? Normal değeri 1000'in üstünde olduğu için kodumuza 500 civarında bir değer vererek bu LED'in yanmasını sağlayabiliriz. Hemen ne yapalım? Onu da burada diyelim ki eğer değer ir değer küçüktür 500'ün altına inerse şu kodu çalıştır diyeceğiz. Buna da digital write komutuyla arkadaşlar LED'imizi High yapacağız. Else komutuyla da evet, bu değer olmadığı zamanlarda ne yapmasını istiyorsak else bölümüne de bunu yazıyoruz. Bunu da low yapacağız arkadaşlar. Artık ne yapabiliriz? Bu sensör değerimiz 500'ün altına indiğinde LED'in bize tepki vermesini, yani LED'in yanmasını istiyoruz. Bu değerin altında değilken de LED'imizin sönmesini istiyoruz. Hemen bunu kartımıza yükleyelim arkadaşlar ve sonuçları gözlemleyelim. Aynı zamanda seri ekranımız da açık olsun. Değerleri buradan gözlemleyelim. Şu an dikkat ederseniz 1000 üstünde, 1000'in üstünde parmağımı ben yaklaştırmaya başladıkça bu değer düşüyor. Bakın 500'ün altına indiği için LED'im yanıyor. Parmağımı çekiyorum ve gördüğünüz gibi LED yanıyor. Uzaklaştırdığımda sönüyor, yaklaştırdığımda yanıyor. Arkadaşlar bunu çizgi izleyende kullanırken beyaz ile siyah arasında bir kontrast değeri oluşuyor. İşte bu farkı kullanarak ne yapabiliyoruz? Çizgiyi izlemesini sağlayabiliyoruz. Yani bununla basit bir çizgi izleyen projesi gerçekleştirilebilir. Biz de ne yapacağız? İlerleyen zamanlarda kanalımızda bu sensörü kullanarak sizinle birlikte projeler geliştireceğiz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde TCRT5000 kızılötesi sensörü kullandık. Başka ders ve çalışmalarda yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.